Sevgili Habererk nokta com e, takipçileri, bugün Malatya'dayız. E, yerel seçimlerin takibi ve daha çok Milliyetçi Hareket Partisi'nin Güneydoğu'daki durumunu Türkiye ve Milliyetçi Hareket Partisi tabanına duyurmak ve genel siyasetin de e, havasını okuyucularımıza yansıtmak için bir gezi tertipledik. Bugün e, burası Anadolu Gazeteciler Cemiyeti,
Anadolu Basın Birliği.
e, Basın Birliği Malatya Şubesi'ndeyiz. Semira Aktaş hanımefendi gazetecimiz. E, tabii siz Malatya'da olmanızdan dolayı şimdi biz biraz sizin emeklerinizden faydalanacağız. Tecrübe. E, havayı kokluyorsunuz. Siyaset nasıl? Ha, e, yerel seçim havası var mı? on yedi Aralık e, şeyinden sonra halkın siyasete ilgisi, yerel seçimlere ilgisi nasıl? Ve daha sonra da M H P ile ilgili ve İktidar Partisi ve C H P ile ilgili birkaç sorum olacak.
Ee, Türkiye genelinde şöyle bir yerel seçime baktığımız zaman Türkiye geneli ve Malatya'yı kıyaslayacak olursak Malatya'da huzur, güvenlik e, ve bunlar ön planda ve bu şekil yerel seçime biz girdik. Yani bu Türkiye adına, Malatya adına güzel bir şey. Çok güzel bir havada gidiyor. Ee, AK Parti, M H P, C H P, diğer partiler hepsi birlik, beraberlik içinde. Kimse kimsenin e, özeline girmeden sadece kendi seçim propagandalarını yapıyorlar.
Projelerini anlatıyorlar.
Aynen, evet. Kimse kimseyi karalamadan, farklı yorumlarda bulunmadan sadece ben geldiğim zaman şunu yaparım, bunu yapacağım diyorlar. Şu anda tabii ki belki eksik gördükleri şeylere vurgu yapıyorlar. Onlar üzerinden projelerini açıklıyorlar. Ee, geçenlerde Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, daha önceki yapmış olduğu çalışmaları ve bundan sonraki yapmış olduğu çalışmaları aktardı. Malatya'mız bu seçimde büyük şehir oluyor.
Evet.
Ee, bir merkez Malatya'mız var, bir Yeşilyurt e, ilçemiz ve Battalgazi ilçemiz var. Bu ilçe belediye başkanlarımız da projelerini açıkladılar. Oldukça güzel, ufukları geniş projeleri vardı. Onun haricinde e, C H P'de kendi e, büyükşehir ve ilçelerdeki belediye başkanları projelerini açıkladılar.
Ve ben M H P'yi e, biraz da başında söylediğim gibi bizim okuyucu kitlemiz daha çok M H P tabanı.
Evet.
E, Malatya'da M H P adayıyla ilgili Nasi Kazancıoğlu ile ilgili böyle özellikle araştırdım.
Kazancı.
Sokakta birkaç kişiye sordum. E, e, Gazeteciler Cemiyeti'nde, burada basın birliğimizde sordum. Herkes ittifakla çok iyi bir insan, sevilen bir insan ama çalışması zayıf, yalnız bırakıldı. Tek başına ya da bir iki kişiyle çalışmalarını sürdürmek zorunda. Bundan dolayı da zaman dar olması, imkansızlıklardan dolayı belki geride kalabileceğine dair yorumlar oluştu.
Ee, sizin özellikle Şinasi Bey'i de tanı, e, e, tanımanız da söz konusu. Çünkü bir gazeteci olarak da dost olarak da
Gazeteci olarak bütün e, siyasi parti e, başkanlarını, temsilcilerini hepsini tanıyoruz.
temsilcilerini tanırsınız tabii. Şinasi Bey ile ilgili bu duyduklarım doğru mudur? Çalışmaları nasıldır? Şansı var mı?
Yok, o kadar da söylediğiniz şekilde yalnız bırakıldı demeyelim. Bu sefer de teşkilata haksızlık yapmış oluruz tabii ki.
Öyle mi? Evet.
E, fakat şöyle ki, e, evet, Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı konusunda belki Milliyetçi Hareket Partisi e, adayını çok geç açıkladı.
Biz doğruları aktaralım. Yani kimseye haksızlık yapmayalım tabii.
Belki bundan dolayı çalışmaları biraz size geç ulaşmış olabilir. Bu olabilir.
Anladım.
Adayını çok geç açıkladı.
Bu bir dezavantaj oluşturmuş olabilir.
Evet, bundan dolayı olabilir.
Anladım. Ee, e, tabii biz Şinasi Bey'le de görüşmek istiyoruz bugün. İnşallah onunla da şey yapacağız. Daha önce partide önderlik yapmış e, bir merkez karar yönetim kurulu bayan var mı?
Evet. Daha önce de e, milletvekili adayıydı Şinasi Bey.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Yani onlarla da görüşmeler yapacağız. Tabii e, e, gördüğüm kadarıyla hakikaten Malatya'da bir huzur var. E, e, seviyeli bir seviyeli bir yarışma var.
Evet, önemli olan bu.
Mesela sokaklarda şey çok bayrak kirliliği görmedim. Buna da memnun oldum. Yani açıkçası çok eleştiriyorum. Yani bayrak, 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 bayrak. Çevre kirliliğinden, e, para zayiatından başka bir şey değil. Çünkü ve mitingleri bile çok şey buluyorum. Yani üçüncü dünya ülkelerinde mitingler oluyor biliyorsunuz. Gelişmiş ülkelerde, Batı ülkelerinde seçimlerde miting falan olmaz. Sadece işte basın yoluyla ve kapalı salonlarla yapıyorlar. İnşallah biz de o, o şeylere geliriz. Sonuç olarak e, e, buradan Türkiye'ye bir gazeteci olarak e, ne önerirsiniz? Biz de Malatya gibi huzurlu Türkiye'nin her tarafında.
Evet, Malatya'nın örnek olmasını istiyorum. Ee, çünkü zaten de örnek bir e, il. Ee, ve büyük şehir olduğumuzdan dolayı özellikle bu bizi çok mutlu ediyor.
Evet.
İnşallah o büyük şehrin avantajlarını Malatya çok kısa sürede yakalar ve başarır.
Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.